Basın mensupları, hassasiyetinizden dolayı katılım sağladığınız için çok teşekkür ederim. En son söyleyeceğimizi en başta söylemek istiyorum. Sigorta pazarını kaldırıp buraya bina dikmek bu bölgeye, bu şehre yapılacak büyük bir ihanettir. Şimdi bu cümlelerin aynısını bundan yıllar önce, yedi sekiz yıl önce başka bir belediye başkanı burayı yıkmak istediğinde o gün milletvekili olan, bugün belediye başkanı olan Sayın Özkan Yalım, sigorta pazarı benim namusumdur, burayı yıktırmam demişti. Aynı şekilde o gün bir partinin merkez ilçe başkanı olan, bugün milletvekili olan Sayın Ali Koraba da bununla alakalı çetin bir mücadele etmişti. Peki bugün ne değişti? Hatta bu cümleler kendilerine aittir. Şimdi şu soruyu sormak lazım. Sayın Belediye Başkanımız, bundan yıllar önce siz bu cümleleri ederken yapılan iş yanlış ise bugün sizin yaptığınız nedir? Lütfen bu yanlıştan geri dönünüz. Bugün o gün AK Parti Belediyesi'nin yapmış olduğu yanlışın aynısını bugün siz yaparsanız bu da yanlıştır. Lütfen kararınızı gözden geçiriniz. Bununla beraber şimdi bakınız mahalle sakinleri, şu sigorta pazarından çıkınız, şu köşeden bir dolaşınız. Dolaştığınızda göreceksiniz ki binalar on üç on dört kat olmuş. Her taraf betonlaşmış. Burası bir rant alanı haline gelmiş. Dükkan kiraları üç yüz elli bin liraya, dört yüz bin T L'ye çıkmış. Bugün sahil kenarlarında satılan daire fiyatlarının çok daha üzerinde fiyatlara satılmaktadır. Yani burası bir rant alanı haline gelmiştir. Şimdi burada vatandaşın elinde kala kala bir pazar yeri kalmış. Bu pazar yerinde vatandaşın elinden almak için kırk takla atıyorlar. Biz bunun karşısındayız. Burada vatandaşlarımız evinden çıkıp buraya yürüyerek gelebiliyorlar. Pazar çantalarında alışverişlerini yapıyorlar. Üreticilerimiz, köylülerimiz çıkardıkları mahsulleri burada rahatlıkla satabiliyorlar. Onun için lütfen bu yanlışa dur deyiniz. Bakınız, bu mesele ciddi bir meseledir. Toplumu ilgilendirmektedir.
İlgili yöneticilerimizin, belediye yöneticilerinin toplumla irtibata geçmeden, pazarcılara sormadan, esnaflara sormadan, sivil toplum örgütleriyle istişare etmeden, hiç kimsenin fikrini almadan ben yaptım oldu mantığıyla hareket etmesi kesinlikle doğru değildir. Burada toplumla bu durum paylaşılmalıdır. Burada büyük bir iletişim hatası vardır. Maalesef belediye biz yaptık oldu mantığıyla hareket etmektedir. Bundan yıllar önce buradaki vatandaşlarımızın, esnaflarımızın, pazarcılarımızın yapmış olduğu mücadeleyle buradaki yapılmak istenen inşaat nasıl önlendiyse bugün yine sizin hassasiyetinizle bunun önüne geçireceğini düşünüyoruz. Onun için katılım sağladığınız için çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda burada eski oda başkanlarımızdan, esnaflarımızdan da kişiler var. Onların da bu konuda fikirlerini almak istiyorum. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Bakınız bu bölgede hiçbir kapalı alan kalmadı. Burası aynı zamanda Allah korusun bir afet durumunda, bir deprem durumunda vatandaşlarımızın toplanabileceği geniş bir alandır. Onun için burası her anlamda değerlendirilmeli, tekrardan bu karar gözden geçirilmelidir. İnşallah Sayın Belediye Başkanı'nın bu konuda e, tekrardan bunu düşüneceğinden e, eminiz, düşünüyoruz en azından. Arkadaşlar, bundan yıllar önce Manavlar Odası Başkanı olan, o dönemde buranın yıkılmasıyla alakalı esnaflar adına çok ciddi bir mücadele eden Manavlar Odası Başkanı'nda, o dönemde Manavlar Odası Başkanı olan İsmet Kızılay'ı da birkaç cümle söylemesi için kendisine mikrofonu veriyorum.
Şimdi ön, <laughs> öncelikle belediye başkanımıza diyoruz ki bu pazarı daha önceden ben Pazarcılar Odası Başkanlığı yaptım. Yaparken da AK Parti döneminde burayı bize e, akşamüstü gazmayı vurdular, kepçeleri vurdular. Biz de dedik ki yık, yıktırmadı, elimizden gelene kadar yıktırmadık. Hani mücadele yaptık. O zamanki belediye şey, o zamanki milletvekili e, Sayın Yalım e, sürekli bize destek veren kişi, ama şimdi bir düşünüyoruz ki e, burayı pazar yerini taşımaya istiyor. Biz pazar yeri pazar yeri olaraktan kalmasını istiyoruz. Tek tek şeyimiz budur. Ve mesire alanında pazar yeri olmaz. Orası bir park. Parkta kalıcı bir. Eğer şunu söyleyelim. Eğer devlete hastanesi, çocuk e, e, çocuk sağlığı için her şey devlete, yani polis binası yapılsın, onlara varız arkadaş. Ama burayı özelleştirmeyin ya. Biz burayı tam vallahi kırk senedir biz burayı zapt ettik yani. Biz zapt ettik yani. Bu pazarcı zapt etti. Hani biz derken yanlış anlamayın. Bütün pazarcı zapt etti burada. Biz bir dikim ekmek alıyoruz buradan. Bir dikim ekmek götürebilirsek o.
Herkese teşekkürler arkadaşlar.
Arkadaşlar katılımlarınız için teşekkürler.